Bursa'da kaporta modifiye ustası Ali Afat, çocukken başlayan araba tutkusunu mesleği haline getirdi. on bir yaşında çırak olarak başladığı yolculukta bugün araçlara adeta ikinci bir kimlik kazandırıyor. Ali Afat, fiberden ürettiği özel kalıplarla otomobil, cip ve kamyonetleri modifiye ediyor. Araçların kaportalarına özgün tasarımlar ekliyor, sonucu gören müşteriler kendi araçlarını tanıyamıyor.
Tamamen e, özel istek üzerine işler yapıyoruz yani. Hazır bir kalıbı olup da bunu döküp böyle bir arabaya uydurma çaresi çok fazla yok. Tamamen özel işler yapıyoruz. Müşteri fotoğraf getiriyor. Diyor ki ben bunu istiyorum senden. Ben de onu birebir yapmaya çalışıyorum. Yani yüzde seksen, yüzde doksan yapıyoruz zaten birebir aynısını.
Yurt içinden ve dışından gelen müşterilerinin yanı sıra ünlü isimler de araçlarını Afat'a emanet ediyor. Gösterilen her aracı aynen yaparım diyen usta, yirmi beş yıldır her modelin birebirini başarıyla ortaya koyuyor.
Yapamadığımız şükür hiç yok. Her şeyi yapıyoruz Allah'ın izniyle. Fiber üzerine her şeyi yapabilirim. Yani yeter ki bana desin ki ben fotoğraf göstersin, bana desin ki ben bunu istiyorum. Onu birebir aynısını yapıyoruz yani. Sen bunu nasıl yaptın diyorlar mesela, anladın mı aga?
İki çocuk babası Ali Afat, öğrendiklerini şimdi kendi çırağına öğretiyor. Hayalini gerçeğe dönüştüren ustanın atölyesi, modifiye tutkunlarının vazgeçilmez adresi haline geldi.